Bütün arkadaşlarımızla beraber belki de tarihinde görülmemiş bir çalışma temposunu sergiledik. Türkiye tarihinin en önemli reformlarından bir tanesi gerçekleştirildi. Bazen gerçekten uykularımız kaçtı. Bu kurum gerçekten Türkiye'nin en önemli kurumudur ve bu kurumun büyüklüğüne yakışan bir hizmet anlayışı, çalışma anlayışı neyse onu sergilemeye çalıştık. Bunu niye yaptık? Milletimiz için, ülkemiz için yaptık. Hastaneye gittiği zaman işlemi görülemeyen insanların beddua etmemeleri için yaptık. Eczaneye gittiği zaman provizyon alamayan insanların beddua etmemeleri için yaptık. Banka kuyruklarında vefat eden o yaşlılarımızı görmemek için yaptık. 75 milyon insanımızın duasını kazanabilecek miyiz? Üç ayrı kurum o tarihlerde bütün illerimizi gezmeye çalıştım. Ve oralarda gördüğüm manzaralar gerçekten içler acısıydı. Bütün kamu kurum kuruluşları içerisinde en kötü şartlarda bizim arkadaşlarımız hizmet veriyordu. Bu beni derinden yaralamıştır.
Makam odamda oturduğumdan daha fazla arkadaşlarımla beraber oldum. Gece saat 11'de aradığım zaman arkadaşlarımı çalışıyorken gördüm. Zaten bu değişim ve dönüşüm böyle oldu. Oturduğunuz yerde hamasi nutuklar atarak siz çalışma arkadaşlarınızın duygularını kendi duygularınızmış gibi görmeyerek bir başarı elde zaten edemezsiniz. Sizlerin de çok önemli katkılarıyla, çabalarıyla bu kurumu çok önemli bir değişim ve dönüşüme tabi tuttuk. 81 il müdürlüğümüz, merkez müdürlüklerimizin tamamı yenilenecek. Teknolojiyi bu kuruma getirmeye çalıştık. Halen bu çalışmalarımız devam ediyor. Bürokrasiyi ortadan kaldırdık. Çok şükür bugün geldiğimiz noktada %61 oranıyla e-devlet hizmetlerinden yararlanma oranı açısından birinci kurum Sosyal Güvenlik Kurumu'dur.
Memnuniyet açısından %76'ları yakaladık. 75 milyona hizmet veren bir kurumda %76 memnuniyet oranını yakalamak çok önemlidir diye düşünüyorum. Hedefimiz %100. Bugün iftiharla söyleyebiliriz ki bütün kamu kurum ve kuruluşlarının örnek aldığı, biz Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışmak istiyoruz dediği bir noktaya geldik. Herkes bugün Sosyal Güvenlik Kurumu'nu konuşuyor. Konuşmak da zorunda. Buraya nasıl geldik? Buraya işte hep beraber 24.500 çalışanımızın alın teriyle, gerçekten samimi çalışmalarıyla, samimi duygularıyla geldik. Bir başka makama, orada da inşallah hizmet etmeye gidiyoruz. Biz çünkü böyle yetiştik. Bizi yetiştiren insanlar böyle yetiştirdi. Gidin oralarda oturun, talimat vererek iş yapın diye yetiştirmedi. Gidin hizmet edin ülkenize, milletinize, ülke insanlarına hizmet edin diye bizi yetiştirdiler. İnşallah başlatmış olduğumuz bu projeler, bu çalışmalar aynı heyecanla devam edecek. Her yönüyle bu kuruma emanet edebileceğimiz pırıl pırıl bir kadro var. Bütün çalışma arkadaşlarıma içten teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Benim varsa bir hakkım bütün arkadaşlarıma helal olsun. Ve hepinize en içten sevgi ve saygılarımı sunarak buradan ayrılıyorum. Sağ olun, var olun.
2007 yılında %3 olan sosyal güvenlik açığının gayri safi yurt içi hasılaya oranı %1,3 seviyesine indi. Prim gelirlerinin giderleri karşılama oranı %52'lerden %61'e yükseldi. 2008 yılında 15 milyon 41 bin olan aktif sigortalı sayısı 18 milyon 350 binlere ulaştı. 1 milyon 500 bin kayıt dışı çalışanla 80 bin tescilsiz iş yeri kayıt altına alındı. Yüzlerce bürokratik işlem ortadan kaldırıldı. Merkez ve taşra hizmet binalarının tamamına yakını yenilendi. Yurt çapında 450 sosyal güvenlik merkezi açılarak hizmet vatandaşın ayağına götürüldü. 10 milyon emekliye evinde maaş ödenebilecek altyapı kuruldu. Vatandaş odaklı yüzlerce proje hayata geçirildi. Vatandaş memnuniyeti %39'lardan %76'ya yükseldi. Kurum alacakları yapılandırılarak bu dönemde toplam 24 milyar TL tahsilat gerçekleştirildi. 76 gün olan emeklilik aylığı bağlama süresi 20 güne düşürüldü. Sağlık karneleri kaldırıldı. Tüm vatandaşlarımızın özel hastane ve eczanelerden hizmet alması sağlandı. 18 yaşından küçük bütün çocuklarımız sağlık güvencesi altına alındı. Eczane kuyruklarına son verildi. İlaç ve optikte kare kod uygulaması, hastanelerde avuç içi damar izi okuma sistemi hayata geçirildi. E-reçete ile tüm reçete bilgileri elektronik ortama taşındı. Global bütçe uygulamasıyla ilaç harcamalarında 10 milyar 500 milyon TL tasarruf sağlandı. Geleceğe dönük teknolojik yatırımlar tamamlandı. Vizyon projeler hayata geçirildi. Alo 170 ve mobil uygulamalarla yurt içinden ve dışından 7 gün 24 saat hizmete erişim sağlandı.